Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle anlatıyor. Sizden biri Ramazan ayında uykusundan uyanıp da yatağında bir o yana bir bu yana dönmeye başladığında bir melek der ki kalk, Allahu Teala sana rahmeti ve bereketiyle muamele etsin der. Kişi yatağından namaz kılmak niyetiyle kalktığında yatağı ona Allah'ım ona cennetin yüksek yataklarından döşeklerinden ver diye dua eder. Elbisesini giydiğinde ise Allah'ım ona cennet hullelerinden giydir diye dua eder. Ayakkabılarını giydiğinde ayakkabıları ona Allah'ım onun ayaklarını Sırat köprüsünde sabit tut, kaydırma diye dua ederler. Abdest almak üzere elini su kabına uzattığında Allah'ım bu adama cennet kaselerinden, testilerinden ihsan eyle diye dua eder. Rabbim oruçlarımızı kabul etsin.